Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günlüğüne anne olacağız. Bakalım. Hadi bakalım başlıyoruz.
Enes Batur'un oynadığı oyun arkadaşlar.
Çocuğumuza bakın ağzı. Ağzı birinci bölümünden başlayalım.
Birinci bölümden başlayalım. Birinci level.
Evet.
Yürü diyor bize.
Oyunu yeni yüklediğimiz için
<laughs> Hakikaten Enes Batur'un oyunu ya.
buradan yıkıyoruz.
Yıka.
Bebeğimiz ağlıyor. Olamaz. Neden ağlıyorsun anneciğim? Geldim kuşum. Nerede bu çocuk?
Attır be çocuğu. <laughs>
Al anne. Ay. Çocuğum benim.
Çok tatlı ya.
Şimdi. Çocuğumuz gene ağlıyor arkadaşlar. Bu ne?
Oğlum sen konuşsana.
Ya vurmuyor ilk önce. Ay ne yapacağım ben şimdi? Ay ağlıyor. Arkadaşlar tövbe tövbe.
Sıçtı mı eline? <laughs> Allah.
Ağlıyoruz işte bebek. Neden ağlıyorsun? Ne yapayım ben sana?
Oğlum şey gözüküyor. Tövbe.
Arkadaşlar özür dilerim ama. Ne vereceğim ben bu çocuğa? Verecek bir şey yok ki.
Bağırma bağırma.
Ağlama çocuğum, ağlama.
Televizyonu getirdi bak.
Ço- elimi yıkamam gerek benim.
Gittik ha.
Elimi yıkamam gerek.
Süre dolacak süre.
Dolma çocuğum ağlıyor. Bir dakika ellerimi yıkayayım anneciğim, geliyorum.
Sıç sıç burası sıçma yeri de vardı.
Gel anne. Geldim anneciğim.
Sıçma yeri sıçma. Tuvalet vardı burası sıç.
Geldim. Ay dur dur dur.
Attır be lan çocuğu. Çocuğu be Allah attır be.
Dur. Dur çocuğun bezini de atmamız gerek. Al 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 ağlama, gözünü seveyim ağlama.
<laughs> Allah attır be.
Aferin. Ay ya senin gülüşünü yerim.
Arkadaşlar reklam oluyor ama özür dileriz.
Ay. Evet. Reklam oluyor, özür dileriz yani sizde. Yapacak bir şey yok. Ağlamasın bu sefer çocukcağız.
<laughs> Allah.
Neden ağlıyorsun sen ya?
Aa, dinozor istiyormuş.
Dinozor mu istiyorsun sen?
Al geber. Aldattır be çocuğu yere. <laughs> Ay çocuğum. Ne kadar tatlı ne kadar.
Ay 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 ay. Bir dakika lan.
Açtı oğlum açtı, açtı desene.
Buraya gittik, evet. Devam ediyor. Ya ağlama çocuğum, ne istiyor?
Oğlum sıçsana sen.
Neden?
Bokun gelmedi mi?
Tövbe tövbe.
Oğlum buraya sıç.
<laughs>
<laughs>
Yok. Ne istiyorsun anneciğim? Ne istiyorsun? Ha? Ne? Ay.
Bir de burada sıçman gerekiyor yazıyor.
Ah ah tamam tamam tamam. Tamam tamam geliyorum geliyorum annem geliyorum.
Yıka yıka yıka.
Tamam onun içinde bir şey yok ki.
Kaçacağız kaçacağız.
Ha.
Kaçacağız şunu. Şunu al. Kaç şunu.
Mik yazıyor Sivit.
Evet.
Sanki bir tane ister olacak.
An gel bakayım. Ağzına sığmaz çocuğum. Annem nasıl içiyor? Hayır.
E yine reklam oluyor ya.
Neden?
Lan böyle insanlar ölür.
Kusura bakmayın yani, özür dileriz. Ağlama.
<laughs> Nasıl geliyor? Sıçsana.
Dur.
Oğlum git lan dolabı aç.
Dur bir dur. Sen bu kim lan?
Hocam herhalde.
Yok, tuvaletim yok. Aha, dişlerimi fırçalamam gerek.
Evet arkadaşlar kitaplarımızı yapıyoruz.
Evet, ben dişlerimi fırçalıyorum. Açar mısın suyu? Neden açmıyor? Neden açmıyor bu? Nerede fırçalayacağım ben dişimi? Burada mı fırçalıyorum? Karnım acıktı. Dolapta bir şey yok lan.
<laughs>
Ne yiyeceğim ben? Ay ay dur.
Ay ay ay.
Hiçbir şey yok. Buz var evde, buz.
<laughs>
Olmuyor ya, ben bunu kaybedeceğim. Hiç, ne yapacağım ben?
Dur, burada soru işareti var, ona bir bakalım.
Anneciğim.
<laughs> İngilizce yazıyor.
Ama İngilizce.
Kaldı kalmadı.
Zaten üstteki yazıdan belli oluyor. Çekilmiyor şuradan. Ben yapamam, ondan sonra sen ya.
Oğlum sen ilk önce bunu şeye sürsene.
Sürsüm, sürdüm ya, bak bu ne?
Aa,
<laughs>
olmuyor ya.
Açılmıyor.
Kış.
Açılmıyor. Sular yok, olamaz.
Hemen yapmam lazım. Hemen hemen hemen.
Oğlum çok.
Arkadaşlar ben bu evden çıkmak istiyorum.
on dört dakika olmuş, bitirsene.
Aa, bitmiyor.
Evden çıkmıyor ki arkadaşlar ya.
Ben daha düzenlemelerimi yapacağım.
Olmuyor.
He?
Oğlum şuraya bastım çok on dört dakika olmuş arkadaşlar.
Nasıl, nasıl yapacağım şimdi ben onu? Nasıl diş fırçalayacağım?
Asıl.
Nasıl fırçalayacağım ben üst, üstümü diyorum ya.
Evet arkadaşlar on dokuz olmuştuk.
Nasıl fırçalayacağım?
Ee, bu videoyu uzun izlediğiniz çok teşekkür ederim.
Sular akmıyor ki.
Hemen bitireceğim.
Hem ben yemek yemedim.
Ee, durdurabilirim açıkça bir yerlerde.
Ne diyor? Diş.
Ee, şu an burada durdurabilirim. Süsleme yerlerinde. Ee, bir de oradaki şeyler yapılacak.
Reklama girelim.
Tedavi ettiğimiz yerler yapılacak. Ondan da öyle durduracağım bu yeri.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Vallahi girdim, kusura bakmayın.
Şurada kırıp öldürürüm böyle.
Her şey sizin için.
Lan git lan.
Big Life. Big Life reklamı. <laughs>
Özür dilerim yani.
Valla bir patlar senin ağzını yerim.
Bigo Bigo.
Çıkalım.
Olmuyor ki. Nerede fırçalayacağım ben?
<laughs> Boşu boşuna reklam izledi ya.
Arkadaşlar bak hile var. Nerede yapacağım ben bunu?
Şimdi dolduruyorum videoyu.
Ha? Çocuğun.
Çocuk gülüyor.
Çocuk senin mi fırçalayacağız acaba? Senin.
Oğlum al da onu attırma çocuğu.
Ya ama olmuyor olmuyor yok. Gerizekalı çekil bir.
O fırça götüne girsin de.
Ay bir dakika. Aa!
Ana!
Gerizekalı hemen fırçala. Fırçaladı. Fırçaladı. Yaptık. Yaptık.
Oğlum o fırça yapmış dişlerini. Okay diyor.
Evet bakalım. Bence nerede? Bebek ağlama gene anne. Ağlıyor mu? Ağlamıyor, aferin sana.
Al da attırma o zaman.
Tuvaletim mi var ki acaba? Yok.
Bunu bok şimdi.
Karnım aç kesin. Karnım aç. Karnım karnım. Karnın aç mı değil mi? Karnın aç. Bekliyorsun orada belli oluyor.
Salça yok reçel.
Alsan ya onu.
Ona mı yedireceğim acaba? Ha.
Kendim yiyor. Aa.
Ekmek çıktı. Yiy onları gari yiy.
Salça süreceğiz şimdi onu.
Hep reklam girip duruyor.
Salça da alınmıyor ki. Al kuru ekmek ye o zaman. Al kuru ekmek ye.
Bence bu senin kocan.
Ye ne diye bekliyorsun acaba? Burada bir şey daha.
Euro.
Aha.
Al diyor.
Dur. Aldım reçeli. Al sür ekmeğini. Sürüyor mu? O nasıl yemek yiyorsun sen ya?
Bence arasına sürdü.
Da.
Bitir galiba. Bitir şunu yap. Şu bölümde bitsin.
Nereye gidiyor?
İşe gidiyor herhalde.
Nereye işe gidiyor ya?
Benim şarj kaçık mı?
Kesin bir şey var.
Ha? Dolduruyor.
Videoda videoda sus.
O fişi sokmayacağım.
Ya ne kır kurcalıyorsun ya?
Ya ne var bakınca telefona?
Kurcalama.
Ne oluyor ya telefona?
Tamam.
Öyle gizli kapaklı şeyler mi var?
Yok ya, yok yok yok.
Yok.
Evet, TikTok'a bakacaktım.
Yok burada da yok. Ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız? Kendimiz mi yapacağız? Ne yapacağız biz? Çanta mı vereceğiz? Çocuk mu bu?
Aa çocuk.
Aa çocuk. Hadi görüşürüz anneciğim.
Bence onun abisi.
Bay bay.
Senin de TikTok'un var mı?
Buraya bak. Var.
Dur ben de geleyim bir dakika, çıkamadım. Ben geldim.
Aa sıçma yeri.
Bay bay. Bay bay.
Servis kaç? Servis kaçtı sandım. <laughs>
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı ve görüşürüz.